Lo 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 lo. Acaba nereye gitsem? Aa, şurada ileride bir şey var. Hemen oraya gitmeliyim. Oy geldi. Burası ne kadar güzel. Şöyle bir gökkuşağı var. Aa, burası daha güzel. Burası daha güzel. Burada güneş var. Çiçekler var. Aa, abla burada. Abla!
Aa, burada evler çok güzel. Ben bir itfaiyeciyim kısacası. Aa, buradaki ne?
Abla! Abla! Abla!
Ay ne oldu?
Abla! Seni çok özledim. Helikopterden inemiyorum.
Ay ben şimdi ne yapayım? Git ya, işim var. Ana.
Abla dur gitme.
Ay gitti ya.
<laughs> Gideyim ben bu sokaklardan. Allah'ım ben nereye geldim, cehenneme mi? Bu nasıl ne be? Eskiden daha iyiydi. Ay, gideyim bari.
Aman tanrım, ben bunu böyle şey yaptım.
Ablamın sesi geldi. Abla! Niye beni terk ediyorsun? Ay merhaba, ben de seni arıyordum ya. Oy gerçekten mi?
Evet seni arıyordum, merhaba.
Merhaba da. Niye bana kızdın ki şimdi? Neyse ben gidiyorum, bye bye. Ya dur gitme.
Gitme gitme, neredesin? Hadi buraya gideyim ha. Ay. Bu ses de ne be? Aa. Merhaba.
O. Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Niye buraya geldin?
Ben de helikopterle abimi arıyordum. Sen niye geldin ki buraya?
Ben de gezmeye dışına çıkmıştım ya. Abin nerede ki?
Ben nereden bileyim, işte bir yere gitti. Ah. Geliyor.
Abla neredesin? Oh. Bu da kim? Abla Allah sana belli gibi yapsın, ben gidiyorum. Dur gitme. Ay. Senin yüzünden git şimdi buradan git. Abi. Oy benim ne suçum var şimdi ya. Geldim geldim azıcık gezeyim dedim. Neyse. Dur beni bekle.
Hadi gel kardeşim, daha yeni şeyler yapacağız.
Geldim geldim.
Şimdi ne yapacağız?
Beni bilmiyorum ne yapacağız? İlk olarak buradakiler de kim? Hayırdır birader, siz kimsiniz da? Siz kimsiniz? Biz mi?
Biz mi?
Evet siz.
Biz helikopterleri arıyorduk. Ay bir sus bir sus bir.
Ne var be, sabahtan beri bıt bıt bıt. Kafam gitti be. Bıktım sizden kız, bıktım bıktım. Ne var? İstiyorsanız ben gideyim.
Dur gitme gitme abi dur. Niye gidiyorsun?
Ne var söyle kardeşim.
Çünkü artık sen benim artık gerçek kardeşim değilsin. Hadi Allah.
Allah seni bildiğin gibi yapsın. Allah seni cehennemden öldürsün. Allah seni belanı versin. Ben gidiyorum. Abi de şaka yaptım. Boş şaka yaptın. Yürü git.
Allah belamı vermeyeyim.
Abimi kaçırdım abimi. Ortalık daha da kalınlaştırıyor ha. Buradan orada geliyor orada. Gerçekten orada geliyor. Gerçekten orada geliyor. Allah kavga yaşayacağız. Hayırdır birader, siz de kimsiniz dayı? Canavar sen de kimsiniz?
Hazır mısınız savaşa? Ha ha ha. Hazır değiliz. Siz nereden çıktınız?
Biz sizi öldürmek için geldik.
Cehennemden kişi diyen kimdi? Ben değildim.
Ben de değildim. Ben de değildim. Ben de değildim.
O zaman hepinizi geberteceğim. Hazır olun. Şak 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 şak. Hayır hayır hayır.
Seni alacağın olsun. Seni alacağın olsun. Ne oluyor burada?
Abi. Kaba davrandığım için üzgünüm. O kişi bendim.
Sen miydin? Geberteceğim lan seni. Al sana al al. Şak. Hayır. Alacaklarınız olsun. İntikamımı çok kötü alacağım sizden. He, anca alırsın hadi yallah.
İntikamımı çok kötü alacağım sizden. Hem de hepinizden. Gidiyorum şimdi.
Yes abi beni kurtardı, yaşasın. Yaşasın. Abim beni kurtardı canım abim. Hey, yaşasın. O zaman birlikte nereye gidiyoruz? Kars'a gidiyoruz. Hadi yallah. Ho ho. Hadi geldik. Oo,
Sonunda geldik.
Burada çok güzel karlar var. Evet, tam istediğin gibi. Nasıl? Kars güzel değil mi? Burada istediğiniz gibi kar topu oynayabilirsiniz. Hayır, bunu biz de biliyoruz. Bak sizi daha kurtarmam.
Tamam tamam abi, şaka yaptım.
Hadi oynayın. Kar topu.
Şak şak şak.
O kadar da abartın demedim. Eşek sıpası seni. Getiririm bak seni.
Getir sen de getir. Hadi gel getir. Getir hadi.
Yürüyün lan yürüyün.
<laughs> Abi burası ne ya? Öyle yapmasaydım.
Öyle yapacağına bari uslu dursaydın da seni getirmeyeydim. Yazıklar olsun. Al geliyorlar. Yazıklar olsun sizi. Daha sonra kurtarmayacağım. Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin lan. Orada savaşın lan. Yürüyün gidin lan. Yürüyün.
Hala.